Pekmezim. Ay bu kumandanın tuşları gene basmıyor. Yeni pil var mı?
Şurayı da sileyim ben.
Sil canım sil. Aa! Sen de kimsin be? Kim, kimsin sen? Nereden çıktın?
Şurayı da sileyim biraz. Şurayı da sileyim.
Ne yapıyorsun kardeşim? Kimsin sen? Pekmezim!
Adım Roxana. Moldova'dan geldim. Üç çocuk var, koca terk etti beni. Temizlik yapıyorum evlere. Peker Pekmez Bey dedi, karımın elini sıcak sudan soğuk suya sokma dedi. Adım Roxana.
Ha, ay yani Pekmezim tuttu seni. Ay söyleseydi ya vallahi aklım çıktı korkudan evde öyle yabancı biri yani. <laughs> Ay Roxana, ay seni böyle görünce aklıma ne geldi biliyor musun? Biz de Pekmezimle evlendiğimiz zaman böyle bir fantazi yapmıştık ben.
Manidar! Manyak mısın sen be? Elin hizmetçisine fantazimi anlatacaksın.
Pekmezim sen, sen misin o?
Ne? Evet benim o. Ne var? Çok mu şaşırdın? Ben bir polis memuruyum. Görev icabı kendimi Moldovyalı bir hizmetçi kılığına soktum. Bu arada senin makyaj malzemelerini de heba ettim. Git kendine bir takım daha.
Ay Pekmezim yani sen gerçekten benim aklımı alacaksın. <laughs> Ay, ay. Ay, ne oldu, temizlikçiliğe mi başlayacaksın ha bundan sonra? İçeride ütüler var, dağ gibi yıldı vallahi. Onlara da bir el atıversene. <laughs>
Ay manidar, çok komik. Bak, bu sefer Kemal'in çakma evlilik yaptığını ispat etmezsem bana da Moldovyalı temizlikçi Roxana desinler.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten takıntılı bir adamsın ha. Taktın onların evliliğine. Hayır, onlara verdiğin emeği bizim evliliğimize versen... yemin ediyorum sana dünyanın en mutlu çifti biz oluruz biliyor musun? Bir düşün bunu.
Manidar. Hatta bir mani yazdım. Şöyle. Temizlikçi Roxana gidip Kemal'in eve kafayı soksana. Nasıl? <laughs> Ay pardon. Ulan düştüğüm pozisyonlara bak be. Şu yaşta düştüğüm pozisyonlara bak be. Olsun ama görev bilinci. Başaracaksın Peker Pekmez. Ondan sonra gelsin dedektiflik bürosu. Yakaladım seni Kemal. Suçüstü yakaladım, bu sefer başaracağım. Bu sefer başaracağım.
Bacım, buyur birden baktın.
Ne haberine bakmadım.
Bu ses, bu ses yoksa siz...
Ha, evet, Peker Pekmez. Ne oldu?
Hayırdır komiserim ya? Sizden mi böyle?
El kol hareketi yapma. Bak eteğim de cart diye gitti. Şşt, görev başındayım. E, ben bir polis memuruyum ve e, görevinin bilincinde polis memuruyum. Moldovyalı bir temizlikçi kılığına girdim. Ne oldu? Abartma. Hadi naş, gittiğin yere kadar yolun var. Ay geldiğin yola kadar geri var.
Başına komiserim.
Ne sulanıyorsun lan? Terbiyesiz madeni.
Çöpünüz batsın be. Aa, teyze. Ya teyze, sen galiba bizim evi arıyordun he?
Salak. Gencecik kıza teyze diyor. Sizin o mu?
He evet. He teyze dur dur. Ya sen şu ajanstan gönderdikleri temizlikçi abla değil misin he? Biz de seni bekliyorduk sabahtan beri. Gel gel.
Ya demek temizlikçi çağırmışlar. Güzel. Önce girip şunları bir gündelik hallerinde gözetleyeyim. Aferin Peker Pekmez. Bir kaşla iki duş diye buna denir işte. Um, adım Roxana, Moldova'dan geldim. Üç çocuk var, koca terk etti beni. Ben Aksaray'da oturuyorum. Geri geri giriyorum.
Gel teyze gel. Hoş geldin gel. Gel. Gel.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.